Herkese selamlar. Şimdi gece sürüşü yapacağız. Ee, gece sürüşünde nelere dikkat etmemiz gerekiyor onları anlatacağım size. Ee, şu an gayet karanlık bir yerdeyiz. Şile tarafındayız. Ee, şimdi birincisi aracımızın özelliklerinin içerisinde bir uzun far kısa far diye bir özellik var. Standardında açtığınız zaman direkt kısa farlarımız yanıyor zaten. Kısa farlarla belli bir yere kadar görebiliyoruz. Hiçbir sıkıntı yok. Kısa farlarımız karşıdan geleni ya da önümüzdeki aracı bir şekilde rahatsız etmiyor. Bunlarla rahatlıkla yol alabiliyoruz. Ama bazen e, uzun farlara, yani daha güçlü kuvvetli farlara ihtiyaç duyuyoruz. Bu da e, karanlık yerlerde ya da e, uyarı vermemiz gereken yerlerde çok işimize yarıyor. Bu uzun far kısa far kullanımını sinyal kolu ile yapıyoruz. Sinyal kolunu kendimize doğru çektiğimiz zaman selektör dediğimiz şeyi yapıyoruz. E, iki kez kısaca tık tık diye çektiğimiz zaman uyarı veriyoruz karşı tarafa. Çıkma, ben geliyorum ya da buyur geç, çıkabilirsin gibisinden, seni gördüm çıkabilirsin diye uyarı veriyoruz. Ya da kavşak benzeri bir yerden geçiyorsak e, burada karanlıksa bulunduğumuz, geçtiğimiz bölge e, uyarı vermek için mutlaka selektör atıyoruz. Birçok otomobilde si, e, sinyal kolunu arabaya doğru, kaputa doğru ileri ittiğimiz zaman uzun farlarımız yanıyor. Burada e, sabit durduğu zaman uzun far yanmış oluyor. Bir de ekranımızda mavi ışık yanıyor. Mavi ışık yandığı zaman uzun farlar yanıyor demek. Karşıdan araç geldiği zaman, önümüzde araç olduğu zaman kesinlikle ve kesinlikle uzun farlarımızı kullanmıyoruz. Çünkü e, abartısız karşı taraftaki sürücü kör oluyor. Hiçbir şey göremez hale geliyor. O yüzden kesinlikle ve kesinlikle uzun far önümüzde araç varken, karşımızda araç geliyorken kullanmıyoruz. Bu karşımızdan araç geldiği zaman, önümüze araç çıktığı zaman mutlaka kısa farla seyahat ediyoruz. Sonrasında uzun farlarımızı yakıyoruz aracı geçtikten sonra. Şimdi yola çıkıyorum. Şu anda mesela karanlık bir bölgedeyim. Gördüğünüz gibi ormandayım. Ee, önüm yaklaşık yirmi metre falan önümü ancak görebiliyorum. Fakat uzunlarımı yaktığım zaman çok daha net görebiliyorum. Daha geniş bir açıda aydınlatıyor önümü. Ee, size bir farklı konudan daha bahsetmek istiyorum. Bazen aracın e, far ayarları bozulabiliyor. Far ayarı bozulduğu zaman da e, işte örnek veriyorum, sol far yukarı bakıyor, sağ far aşağı bakıyor veya ikisi birden yukarı ya da ekstra aşağı bakıyor. Bu da e, bizim önümüzü görmemizi e, engelliyor veya karşıdan gelen aracın gözünü alıyor yine de. E, bunu mutlaka ayarlattırmamız gerekiyor. Bunu da rot balans yapan e, yerler yapıyor. Mesela şu an karşıdan araç geliyor. Uzun farlarımı kapattım. Araç beni geçtikten hemen sonra tekrar uzun farlarımı yakıyorum. Uzun farları yaktığım zaman aradaki farkı görebiliyorsunuz. Çok daha netleşiyor görüntü dışarıda.
Şimdi bu tarz yerlerde araç kullanırken insan kendini e, güvensiz hissediyor. Bundan dolayı mutlaka uzun farları e, güzel bir şekilde kullanmamız gerekiyor. Dediğim gibi karşıdan araç gelmediği sürece rahatlıkla uzun farlarınızı yakıp seyahat edebilirsiniz. Şu an görüyorsunuz çok net bir şekilde önümü aydınlatıyor. Bütün detayları görebiliyorum. Ama kısa farlara geçtiğim anda görüş bayağı ciddi anlamda düşüyor. Bakın mesela viraja görüyorum, ne var ne yok göremiyorum. Şu an çok net bir şekilde çizgileri dahi görebiliyorum. Şimdi burada şöyle bir şey var. Ee, birçok öğrencim bu yollarda ben asla kullanmam diyor. Ama buna imkan ve ihtimal yok açıkçası. Şimdi e, insan hayatında bazen mecburiyetler doğuyor. Yani ben iyi tarafından bakıyorum açıkçası. Mesela tatile gittiniz yazın. E, çok keyifli bir sohbet ortamındasınız. E, akşam sekiz buçuk oldu. Hava kararmadan ben çıkayım gideyim artık demek zorunda kalıyorsunuz. Halbuki bu yollarda rahatlıkla kullanabiliyor olsanız e, o sohbet ortamını bırakmak zorunda kalmıyorsunuz. Bu iyi tarafı açıkçası. Bu tarz yollarda kullanmak için güzel bir bahane. E, fakat bir de bunun aksi tarafı var. Onda da Allah korusun hastalık olsa, başka bir şey olsa, yani kapıda araba var ama ben kullanamıyorum demezsiniz. Binip arabanıza uzun farlarınızı yakıp rahatlıkla gidebiliyorsunuz. Yani bunları mutlaka deneyimleyin. Yani korkmayın, burada bir şey yok. Yani biraz daha ekstra dikkatli oluyorsunuz o kadar. Yani bunu boş bir alandayken e, kısa far uzun far çalışması yapın. Kimseyi rahatsız etmeden sonrasında yola çıktığınız zaman rahatlıkla kullanabilir hale geleceksiniz. Bunu mutlaka deneyimlemenizi tavsiye ediyorum. Bunu yapabildiğinizin ne kadar kolay olduğunu göreceksiniz. Bununla ilgili herhangi bir sorunuz olursa lütfen aşağıda yorumlara yazın. Hepinize gece eğitiminden güvenli sürüşler diliyorum.